Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Bugün yine sizlere çok sevdiğimiz anam babam sana feda olsun diye canı yürekten kelimeler ile, selamlar ile Efendimiz'i anmamız için onunla alakalı yine bir yaşanılmış olan o güzel hadiseyi, o güzel sözleri asr-ı saadette Efendimizin huzurunda sanki diz çöker gibi, sahabeler gibi Ebu Hüreyre radıyallahu anh kulakları ile dinler gibi, dinlemiş gibi anlatalım bakalım. Çünkü bu hadisi şerif Ebu Hüreyre, kedicik babası olan Ebu Hüreyre'den rivayet olunmuştur. Ebu Hüreyre diyor ki radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bütün peygamberler Allah katında müstecap olacak, asla reddedilmeyecek ve kabul görecek bir duaları vardır. Ümmetlerine has olarak. Yani Allah her bir peygambere bir dua vermiştir ki o nebilerine, o resullerine siz ümmetiniz için bir dua edin, bir has dua edin, ben onu asla reddetmeyeceğim diye Resullerine bildirmiştir. İşte bunu anlatıyor Peygamber Efendimiz. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, diğer peygamberler acele etmişler ve Allah-u Teala'nın kendilerine müstecap olarak kabul olunacak duayı dünyada iken ümmetlerine vermişlerdir, göstermişlerdir. Efendimiz diyor ki, ben gururla diyor bunu, sevinçle, mutlulukla diyor, ben bu müstecap olan duamı ahirete sakladım. Ümmetlerime orada şefaat edeceğim buyuruyor. Yani reddolunmayacak ya <clears throat> ama onu duada, o duayı dünyada yapmıyor. Ahirete bırakıyor. Çünkü ahirette yapılacak dua daha şumullü, daha geniş bir dua. Dünyada iken belki istikbalde, ahir zamanda gelecek olan ümmetlerini belki içine almayacaktı. Sadece asrına mahsus, yaşadığı asrına mahsus gayet cüz'i kalacaktı. Fakat mahşer gününde yapınca artık ümmetleri vefat etmiş, kıyamet kopmuş ve mahşer gününde toplanmış ümmetleri.
Kimi müflis, hiçbir şeysi yok. Kiminin azıcık var, kiminin Allah'ın lütfundan kat kat fazla var. Boyunlar bükük, herkes medet bekliyor, af istiyor ve Efendimizin şefaatini duymuştur, şefaati umuyor. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne kadar şefkatli olduğunu buradan anlayabiliriz. Bu dua ile ilgili meseleyi anlatmamın bir sebebi de maalesef biz ümmetleri olarak Efendimiz'i çok tanımıyoruz. Tanımak için de gayret sarf etmiyoruz. O bakımdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini farz-ı muhal ki bazıları zayıf olabilir, ona takılarak bütün hadis-i şerifleri, Efendimizin söylemlerini, Efendimizin o güzel nasihatlarını, ümmetlerine vermek istediği kurtarıcı mesajlarını gözlerini kapatıyorlar, okumuyorlar, sırtlarını çeviriyorlar. Ben o bakımdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmayı çok seviyorum. Bir de şurada Tevbe suresinin 128. ayetinde mealen okuyorum. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Efendimizin ne kadar şefkatli olduğunu, ümmetlerine ne kadar düşkün olduğunu bu ayeti kerime bize anlatıyor. Dileyen Kur'an-ı Azimüşşan'ı açsın, Tevbe suresinin 128. Ayetinin mealini okusun. Arapça bilenler Arapça da okuyabilirler. Allah Teala şöyle buyuruyor Tevbe suresinin 128. ayetinde. Muhakkak ki diyor kendinizden, yani içimizden, aramızdan bir insan olarak, bir beşer olarak içinizden, kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki Efendimiz'e işaret ediyor Allahü Teala. Rabbim, Rabbim bize neler öğretmemiş ki? Her şeyi öğretmiş bize. Ya elimizde kutsal kitabımız olmasa idi, ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayetler gelmese idi, ne kadar cahil kalırdık. Ah, Rabbim size diyor kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır ve güç gelir. O size çok düşkündür. Efendimiz diyor Allah-u Teala Habibini için, Resulü için bize haber vermiş. Kur'an-ı Kerim'de o size çok düşkündür diyor. Size bir şey olması ona ağır gelir, üzülür diyor yani. Müminlere merhametlidir, bağışlayıcıdır.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyanlar az çok kısa da olsa bilirler ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şahsına yapılan hataları ve kusurları o kişiler daha sonra mümin ve Müslüman olduktan sonra, özür diledikten sonra şahsi kusurlarını hep bağışlamıştır. Çok merhametlidir o. Geceleri teheccüde kalktığında ki Efendimiz'e teheccüd namazı farz idi, ümmetine de sünnet oluyor. Sabahlara kadar, ayakları şişene kadar namaz kılarken ümmetim ümmetim diye yalvardığını kim bilmiyor ki? Hepimiz defalarca duyduk. Alimlerin sohbetinde duyduk, kitaplarda okuduk. Ümmetim, ümmetim diye bazen hayal kuruyorum, düşünüyorum bazen. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hücre-i saadetinde acaba namaz kılarken ümmetim derken ne hallere giriyordu? Sanki o mübarek gözlerinden yaşlar dökülürken, secde ıslanırken, seccadesi ıslanırken Rabbül Alemin onları boşa çıkarır mı? İşte değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin 128. ayetinde bunlar bildiriliyor. Bir de yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer peygamber ile alakalı bir hadisi şerifini Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan rivayeti okuyalım. Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Yüce Allah mesela İbrahim aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'de İbrahim aleyhisselamın diliyle Allah bildiriyor. Nasıl bildiriyor? İbrahim aleyhisselam demiş ki, Ya Rabbi, yani kendisine iman etmeyen, putlara tapan, o zamanki irşad etmeye çalıştığı kendi ümmetleri için söylüyor bunu. Ya Rabbi diyor İbrahim aleyhisselam, o putlar insanın birçoğunu, insanların birçoğunu yoldan saptırdılar. Kim uyarsa, bir dakika yanlış oldu. Yoldan saptırdılar. Onlara demiş ki, kim bana uyarsa o bendendir. Kim karşı gelirse artık onun işi sana kalmıştır. Zira sen affedicisin, merhametlisin ayetini okuyor Efendimiz. Yani İbrahim Aleyhisselam Allahü Teala'ya böyle dua etmiş. Haydi İsa Aleyhisselam'a gelelim. O da diyor ki, Ya Rabbi, eğer onları cezalandıracaksan onlar senin kullarındır. Onları affedeceksen bunu da yapabilirsin. Zira sen izzet sahibisin, hikmet sahibisin demiş İsa Aleyhisselam da. Bunu Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerime yine Efendimiz bildiriyor. Sonra ellerini kaldırıp ey Allah'ım demiş Efendimiz. Ey Allah'ım, ümmetim, ümmetim diye yalvarmış ve ağlamış. Bunun üzerine Yüce Allah, ey Cebrail, Muhammed'e git. Rabbin her şeyi bilir. Fakat yine de ne diye ağladığını sor diyor. Ve Cebrail aleyhisselam geliyor, Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah en iyi bilen diye Cebrail'e meseleyi anlattı. Allah Celle Celaluhu, ey Cebrail, Muhammed'e git ve de ki biz onu ümmeti hususunda razı kılacağız ve ümmetine bir kötülük yapmayacağız. Bu kadar müjdeler varken bütün nebiler, rasuller ümmeti için Rablerine yalvarmış. Onların affedersen sen onların Rabbisisin, cezalandırırsan onu ancak sen cezalandırırsın ama affedeceksen de affedersin diye. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetleri için o müstecap duayı mahşer gününe sakladı. Ve ümmetlerinin af olunacağını sanki adeta biz burada şöyle anlıyoruz ki Cebrail aleyhisselama, ey Cebrail diyor Allahü Teala, Muhammed'e git ve de ki biz onu ümmeti hususunda razı kılacağız, ümmetine bir kötülük yapmayacağız. Yani ateşe atılmayacağımızı müjdeliyor. Peki biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle ve Allah-u Teala'nın da Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla öğrettiği bu haberlere elbette inanıyoruz. Bu Allah Rabbimize, bu Rabbimiz olan Allah'a iman etmek ne kadar güzel ve onun son nebisi, son Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman ve sünnet-i ittiba, onu tanıyıp öğrenip ahlakıyla ahlaklanmak, ona salavat-ı şerif göndermek ne mutlu bize, ne güzel. Bu mutluluğu Rabbim ümmeti Muhammed'e, hepimize inşallah Teala onun yolundan gitmeyi, Kur'an-ı Azimüşşan'ın yolundan gitmeyi kolaylaştırsın ve sevdirsin ve bizleri muvaffak eylesin. Çünkü biz ehli iman ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz elhamdülillah. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, hepimiz, hepiniz Cenab-ı Allah'a emanet olalım. İnşallahu Teala.